Bize ne oluyor?
Ya öyle bir yolculuk yaptık ki beşik gibi sallandı resmen feribot. Ve arkadaşlar ne oluyor bu dünyaya ya? Her şey çok malca olmaya başladı. Geldik, pasaportları gösterdik işte sınır polisine. Ondan sonra e, iki tane security adam vardı ve el yordamıyla çantanın içindeki kıyafetleri vesaireleri elleriyle, çıplak elleriyle ellediler. E, tobacco falan diyor. Ne tobaccosu? X-ray yok, bir şey yok. Eldiven yok adamların elinde. Çıplak elle bütün kıyafetlerimizi, şeylerimizi ellediler yani. Saçmalık sınır tanımıyormuş demek ki.
<laughs>
Ve sadece Türkiye'de de olmuyormuş. <laughs> Yani
Öyle. Ve yolculuk sırasında ben uyudum yine.
öyle. O feribotta nasıl uyudun?
Ben de bilmiyorum. Oldu.
Bir de affedersiniz biri geğirip durdu yolculuk boyunca.
<laughs> Arkamızda.
Zaten hava yoktu. Klima falan çalışmıyordu. Hani baygınlık geçirecekti. Geğirip duran kimse, onu bir bilseydim, üstüne kusu verseydim yeriydi. Şimdi Kefalos'a gitmemiz gerekiyor. Nasıl gideceğiz bilmiyorum.
<laughs> Dur bakayım.
Ender Akkuş bir şeyler söyler diye düşünüyorum.
Otobüs var, otobüse bineceğiz.
Eee,
Airport'a gideceğiz işte. Oradan da artık otobüs varsa otobüse, yoksa taksiyle.
neyse biz gideceğiz işte. Çantalar da ağır. Hadi bay bay. Güno.
Güno güno.
Bugün yirmi Ağustos.
Neredeyiz?
Ee, hangi gün? Perşembe.
Evet. yirmi bir Ağustos.
Otelimiz, pardon, yirmi bir Ağustos'muş.
<laughs>
Ee, yirmi bir Ağustos Perşembe. Kos'taki son tam günümüze uyandık ve şu an beach'e gidiyoruz. Gideceğimiz beach'in adı Agios Stefanos. Bu beach'in karşısında küçük bir ada var ve bir tane kilise var falan adada. Full haritalarda Agios Stefanos Beach'e tıkladığınızda altta yorumlar gözüküyor. Orada bir tane Türk demiş ki adaya yürüyerek gidebilirsiniz. Biz de onu test edeceğiz. Marmaris'te de öyle bir oluşuma gitmiştik. Denizin ortasından böyle metrelerce yürüyorsunuz ta karşı tarafa kadar. Bakalım bu da gerçekten öyle mi yoksa oraya ulaşamayacağız mı? Sanki bana <laughs> ulaşamayacakmışız gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor. Ama bakalım, göreceğiz. Şu an saat on bir. Oraya yürümemiz on beş dakikamızı alacak. Plajdan mı gideriz yoksa yoldan mı gideriz bilmiyorum. Yaklaşık üç dört saat takılıp saat üç dört arası falan buraya geri gelmeyi planlıyoruz ki saat beş otuz.
Dört erken bence.
Ha.
Altıdaki otobüse bineceğiz sonuçta. Bir saate hazırız.
O zaman beşte burada olsak iyi.
Sahil kıyısına geldik. Dün şu ileri tarafta takılmıştık. Orada iki kişi şezlonga on euro verdik. Açıkçası bu zamana kadar verdiğimiz en uygun fiyattı yani. Bundan bir pahalı on beş euroya tutmuştuk Rodos'ta iki tane şezlongu. O zaman ama Eylül ayında gitmiştik. Burası çok dolu bir ada olmadığı için sanırım fiyatlar böyle. Ama yemek fiyatları konusunda aynısını söyleyemeyeceğim.
Yemek fiyatları yani yıldan yıla artmış iyice. Ee, artık başladık, buradan çıkamayız.
Karşıdaki ada diye bahsettiğimiz yer burası. Bilmiyorum, insanlar geçiyor. Yürüyerek geçmek gibi bir şey pek mümkün değil sanırım. Anca yüzülebilir. Bayağı bir kısım yürüdük. Neredeyse şuradan falan geldik. Bu kısım kumlu. Bizim geldiğimiz kısım çakıllıydı. Buraya gelene kadar bayağı bir plajın şekli değişti. Denizdeki taşların büyüklüğü, sonra kumsalın çakıllı olması, daha büyük taşlı olması, şimdi kumlu olması çok garip geliyor bana bu kadar farklılık olması.
Bana da. Ama burayı temizlemişler bence. Çakıllardan.
Belki de burası bir otelin beach'i, yani beach kısmı diyeyim.
Hı hı.
Ee, yine de göstereyim. Şezlonglar şuradan başlıyor. Deniz burası. Yani ben istersem şuraya da havlumu atarım. Ama tatilde şezlong ya, şezlongda gölge altında yatacaksın yani.
Atmıyorum. <laughs>
Sonuçta küçük çantamıza şemsiye de sığdıramayacağımıza göre. Ne diyorsun, geçecek miyiz?
Aynen. Bir ilerlere bir bakalım. Ona göre geçeriz. Belki de köyümüze geri döneriz. <laughs>
Ya şöyle bir şey var. Geçersek çantamızı almamız gerekecek. Çantamızı buraya bırakamayız. Ve eğer yürüyerek gidemiyorsak, yüzmemiz gerekiyorsa çantayla da yüzemeyeceğiz.
O yüzden
O yüzden galiba yapmayacağız.
evet.
Şurada da bir antik kent var.
Dolaşalım.
Tatlı, güzel burası. Biz biraz bu taraflarda takılır o zaman. Dünkü yerimize döneriz. Oranın vallahi kumsalı da, denizi de on numaraydı.
on numara, on euro bile. <laughs>
Yani antik kent <laughs> kalıntılarının olması garip geldi. Antik kentimizi gezelim.
Önce bakalım. Ver ben seni çekeyim. Hadi bize gezdir buraları. Milattan önce kaçıncı yüzyıldan kalma?
Bak burası ne kadar güzel.
İnandım.
Bu antik çağda yaşayanlar da işini biliyor ha.
Ağzının tadını biliyorlar.
Nereye kent kuracaklarını falan.
Tam köşe başı.
Baksana şu manzaraya.
Şeymiş. İstanköy, Kefalos böyle.
Şimdi en son yemeklerden bahsediyordum ben size, yemek fiyatlarından o taraftayken. Sonra kumsalda yürümek çok zorladığı için devam edemedim. Dün bir tane yere gittik. İki porsiyon yemek yedik. İçecek aldık. Toplam ne kadar ödedik?
kırk iki euro ödedik. Yani benim benim ahtapotum yirmi bir euroydu.
kırk iki euro ödedik.
Sonra senin siparişin on beş.
Ben musakka istedim. Musakka on beş euroydu. İçtiğimiz o limonata dört euroydu. Ekmeğe de iki euro ücret almışlar. Onun öncesinde öğlen yemeği yediğimiz yer biraz salaş bir yerdi. Porsiyon olarak bir tane tavuk şiş, bir tane de döner tabağı söyledik. Onların ikisi de on üçer euroydu.
Ama tavuk şiş nasıl bir tavuk şiş? Yani Türkiye'deki porsiyonun iki katıydı ya.
Tavuk şiş bayağı iyiydi.
Bir tavuk şişinde dört parça vardı ve o parçalar da kocaman. Yani nereden baksanız o porsiyonun içerisinde dört yüz grama yakın tavuk vardı. Bayağı iyiydi.
Evet. Yunanistan'daki artı aslında fiyatlar değil, hani Türkiye'ye kıyaslarsak porsiyonlar. Porsiyonları bayağı büyük. Bir de lezzetli bir yere, aynen lezzetli bir yere giderseniz doya doya yemiş olursunuz, memnun kalırsınız.
Türkiye'ye kıyasla bayağı memnun kalır. Ve hizmet bedeli vermiyorsunuz.
Aynen, servis bedeli vermiyorsunuz. Bilmiyorum, bizim de hani çok böyle bir yere gitme deneyimimiz olmadığı için, hani oturup çok fazla restoranda yemek yemediğimiz ya da çok fazla beach deneyimimiz olmadığı için biraz da siz bilgilendirebilirsiniz aslında bizi nasıl oluyor.
Evet. Lüks bir yere, lüks bir yere gitmiyorsanız aşağı yukarı fiyatlar yakın birbirine. Yani iki üç euro fark ediyor.
Evet, yani burada da inanılmaz ucuzluk yok.
Önceden altı euro olan Greek salat şu anda on euro.
Ya biz Rodos'ta altı euroya yemiştik. Korfu'ya gitmiştik geçen sene. Orada da böyle altı euroya yemiştik. Yani kocaman porsiyon salatayı. Bilmiyorum bu sene mi fiyatlar arttı yoksa Kos'a özel mi fiyatlar böyle? E, Kos'un fiyatları fazlaysa o zaman şezlonglar niye on euro?
Bence arttırdılar. Bence arttırıldı.
Bilmiyorum. Şu an Rodos'ta falan fiyatlar nasıl?
Bayağı konuşuluyor çünkü Yunanlar da artık fiyatları arttırdığını, gözlerinin açıldığını söylüyorlar.
Hmm.
Şimdi biz dönüş yoluna geçelim. Burası sıcak bayağı.
Evet, dün geldiğimiz yere gideceğiz. Orayı gösteririz size.
Aynen şu.
Güzel oldu ama bu sahil yürümek. Dönüşte biraz daha zevk ala ala yürümek.
Evet. Şuradan yürüyeceğiz. Bakalım sahilden gideriz değil mi?
Herhalde.
Evet arkadaşlar, şu anda Kos Adası'ndayız. Burada gittiğimiz her restoranda böyle masa örtüleri var. Yani aslında selpaktan oluşuyor ve adayı tanıtıyor. Şu anda biz buradayız, Kefalos'tayız.
Biz Kefalos kısmındayız.
Buradayız. Ee, Kos'un merkezi de burası. Yani buradan buraya geldik. Otobüse yaklaşık bir saat sürdü.
Aslında küçük bir ada gibi gözüküyor ama bayağı bir kilometresi var yani. otuz kırk kilometre var başından sona.
otuz beş kilometre falandı. Ama adanın şu kısımları deniz konusunda çok dalgalı. Yani daha çok sörf yapmak istiyorsanız buralara gidebilirsiniz ama en sakin, en durgun denizin olduğu yer Kefalos. Şimdi yemek için yarım saat beklememiz gerekiyormuş. Dün de buraya gelmiştik ama dün kamerayı elime almadım, çekmedim o yüzden. Gelince de porsiyonu gösteririm büyüklüğünü size. Biz sizi bu arada en son e, Costa Feribot'tan indiğimiz zamanda bırakmıştık. Ondan sonra bir buçuk gün boyunca çekmedik. O gün başımıza neler geldi onu anlatacağım. Costa Feribot'tan indik. Sonra hatlarımız zaten takılıydı, Alman hatlarımız. Asla hat çekmedi önce. Ondan sonra biraz ilerledik, içerilere doğru gittik. Hat çekmeye başladı ama bu sefer internet kullanılmıyor. Haritada yüklenmediği için doğal olarak otogarın nerede olduğunu bulamadık. Sonra neyse Ender birine sordu, bir şekilde sağ sol falan tarifle gittik. Kos'tan Kefalos'a biz direkt otobüs ol- olduğunu bilmiyorduk. Kos'tan Airport'a gideriz, oradan da taksiyle gideriz diye düşünmüştü Ender. Sonra öğrendik ki Kos'tan Kefalos'a da direkt otobüs varmış ama saat yirmi birdeymiş. Biz de oraya gittiğimizde saat altıydı, yani üç saatimiz vardı. Neyse internet hala yok. Sinir oldum ben. Sonra dedim ki bizim Almanya'daki hattımızı aldığımız firmayı bir arayayım, müşteri temsilcisinin. Aradım, aradığımda zaten ilk anons olarak telesekreter dedi ki işte yurt dışında şu an internetinizi kullanmakta sorun çekebilirsiniz. Düzeltmeye çalışıyoruz. Ben Almanya'da da belli aralıklarla böyle problem yaşıyordum. Hattım çekmiyordu, internetim çekmiyordu. O yüzden inanılmaz bilendim firmaya. Dedim bekleyeceğim, müşteri temsilcisiyle konuşacağım.
Sims.
Sonra <laughs> yarım saat bekledim. Hiç bu kadar bir müşteri temsilcisini beklemiş miydim hatırlamıyorum. İnanılmaz sinirlendim zaten onu o kadar bekledikten sonra. Açtım. Bana neredeyse annemin kızlık soyadına kadar her şeyi sordu. Sonra en son dedi ki ödeme yaptığınız I B A N'ın son üç rakamı. Diyorum ki internetim yok. Ee, bir Wi-Fi bağlantısı bulmuştuk o durakta ama o da sanırım otobüslerden geliyormuş. O yüzden otobüsler gittiği zaman da Wi-Fi bağlantımız kesiliyordu. O anda da yoktu. Ender bakamadı ve adam dedi ki yani sadece bir dakika falan bekledi. Dedim ki hani Wi-Fi'ye bağlanmaya çalışıyorum, bakacağım. Adam tekrar ararsınız o zaman I B A N'ınızı görüntülediğinizde dedi. Ben dedim ki ben yarım saat bekledim, nasıl tekrar yarım saat bekleyeyim, kapatmayın dememle şak diye suratıma kapattı. Allah'ım ben nasıl sinirlendim böyle. Tekrardan aramadım tabii ki. Sonra biz yirmi bire kadar otobüsü bekledik. Otobüs geldi. Sonra otelimizin adını girdik Apple Maps'e. Ve adama söyledik, şoför hani sordu nerede ineceksiniz ona göre sizi oraya kadar götüreyim diye. Bize söyledi sizin burada inmeniz gerekiyor diye. Ender Apple Maps'ten bakıyor, biraz daha ilerisi gösteriyor. Adama dedi ki yok hani burası değilmiş, Apple Maps'te burası gösteriyor. Biz konuma gittik.
Ne resepsiyon var ne bir şey. Havuz var, apartmanlar var falan. Sonra bir balkonda dışarıda olan bir çifte sordum en son ben, hani pardon bakar mısınız burası otel şu mu falan diye. Onlar da yok dediler. Diyoruz nasıl bulacağız ya, nasıl bir şey bu? Sonra numarayı aradık. Ben adama diyorum ki ben havuzun kenarındayım. Diyor ki resepsiyona gel. Diyorum resepsiyonu bulamıyorum. <laughs> Adam çat diye suratıma kapatıyor. Tekrar arıyorum, diyorum biz havuzun orada bekliyoruz. Bizi almaya gelecek misiniz? Ben sizi nereye almaya geleyim diyor. Çat diye suratıma kapatıyor. Bir türlü bulamıyoruz yani. Nerede bu? Sonra Google Maps'te başka bir şey gösteriyordu. Adamın bizi aslında şoförün indirmek istediği yer orası. Ben adamı tekrar aradım. Biz yanlış yerdeymişiz, kaybolmuşuz, geliyoruz otele diye. Çok şükür adam bu sefer suratıma kapatmadı. Dedi ki işte şu restoranın önünde bekleyin, ben sizi iki dakika içinde almaya geleceğim. Gerçekten arabayla almaya geldi, bizi götürdü otele. Ama saat böyle zaten on bir falan olmuştu.
on bir falan.
İnanılmaz rüzgar var. Dün de inanılmaz rüzgarlıydı ve üşüdüm yani üstümdeki kıyafetlerle. E, çantalarımız da var zaten. Neyse bir şekilde on bir buçuk gibi mi ne otelimize vardık. Ondan sonra ölü gibi yattık. Ertesi gün işte kalktık buraya, beach'e geldik biraz geç bir saatte. Biraz dinlendik otelde. Sonra bugüne gelmiş olduk yani. <laughs> Saat bu ve yemeğimiz geldi. Tavuğun bir şişi bu kadar. Boyutu iyi bayağı. Bu da pita ekmeğinde. Bu pita ekmeğini ben bayağı beğendim. Bu zamana kadar yediğim en güzeliydi, en lezzetlisiydi. Bu da beş altı euro bu şekilde.
Aynen öyle bir şey.
Bir tane şiş var galiba içinde.
Büyük ihtimal.
Ya da bir buçuk falandır. Şimdi biz yiyelim. Ender Akkuş bir ısırık al bakalım.
Çok sıcak.
Yemekten sonra böyle bir kek geldi. Altı şerbetli. Dün de gelmişti. Güzeldi tadı bayağı. Şimdi bunu da gömeceğiz. Sonra gideceğiz plaja. Çünkü yere geldik. Böyle birkaç tane şezlong var. Zaten görüyorsunuz. Şu tarafta başka şezlonglar var. Bu tarafta başka. Bir dur. <laughs> Şurada başka. Denize girdiğimiz yerde burası. Şu tarafa gitmiştik ama adaya çıkma planımız başarılı olmamıştı. Su bu şekilde çok güzel bence. Hem çakıllarının boyutu falan da çok ideal. Sahili de kumlu. Çakıllar büyük değil, taşlar büyük değil. Tek sıkıntısı hafif soğuk olması. Karşıda da Datça var. Orası Datça'ydı değil mi? Pardon, şurası Datça'ymış. Orası neydi? Orası da başka Yunan adasıymış.
Güneş inanılmaz yakıyor şu an. Bizim şezlongları aldığımız yer şu arkadaki dükkana ait.
Neyse canım. Ben şu karşı adaya doğru bir yüzüp geleceğim.
Sen o adaya doğru yüzmedin. Bu adaya nasıl yüzeceksin? Dün işte geldik biz buraya oturduk. Kimse gelmedi. Allah Allah dedik. Kimse para almayacak mı bunları böyle halkın hizmetine sunmak için mi koymuşlar?
Yoksa lan <laughs> e, amma hizmetine.
<laughs> Ama amme hizmeti değilmiş yani. Sıkıntı biz denizdeyken geldi kadın. El kol işaretleriyle anlaştık falan. Neyse Ender çıktı ödedi parasını sonra geri geldi.
Allah'tan İngilizce biliyoruz da anlaşabildim yani.
<laughs> Bir de şurada küçük bir duş var.
O güzel. Diğer yerlerde yok.
Belki de vardı da biz mi görmedik bilmiyorum. Ama duş önemli yani.
Duş önemli abi. Tuzlu su aklı durmayacak vücutta.
Tuzlu suyu akıtacaksın.
Akıtacaksın, gideceksin.
Yüzüme güneş kremi sürmedim. Hep karanlıkta dışarı çıkmaya alıştığımız için.
Evet. Evet.
O yüzden kendimi güneşten koruyorum.
Peki şu an nereye gidiyoruz?
Şu an Kos'a gidiyoruz. Kocaman minibüs, anne minibüsü. Kocaman otobüslerle Kamil Koç gibi.
Şimdi gidiyoruz. Saat altıda bineceğiz. yirmi dakikamız var. Bugün akşamı Kos'ta geçirelim dedik. Dün dolaştık. Bir şey bulamadık Kefalos'ta. Otobüs durağına doğru gidiyoruz. Otobüste görüşürüz. Otobüs geliyor.
Kos Town'a geldik. Allah'ım bir buçuk saat sürdü yol. Çok uzun bu.
Kiliseyi göster.
Çok sıkıldım. Gel şuraya bakalım mı? Bir gündüz vakti güzel olur. Şimdi direkt yemek yemeye gideceğiz. Ama hazır hava aydınlıkken görmek istediğim yerleri görüyorum.
My God.
Bakınız. Burası tatlı gözüküyor.
Gel buradan gidelim o zaman.
Burada da bir kilise var. Buradaki kiliselerin tasarımları çok tipik. Bunun rengini beyaz mavi yapmamışlar. Şaşırdım ama genelde beyaz mavi. Böyle tipleri de böyle. Tabii şu an gösteremiyorum tam da. Yakın olduğu için.
Evet.
Aslında benim isteğim şöyle bir taverna, şöyle bir sirtaki, tabak kırma, eğlence.
Ahtapot yemek.
Çünkü iki kez gittik Yunan adasına. Hiç böyle bir müzikle eğlenceye gitmedik.
Hmm.
Ama burası da yanlış bir tercih oldu galiba. Çok yok. Ben birkaç tane yere yazdım. Onlar da Kefalos diye yazdım ama Kefalonya adasındaymış.
Yanlış adada.
Başka bir ada yani. O yüzden bulamadım.
Evet.
Bu gittiğimiz yerde de olma ihtimali var. Umarım vardır.
Umarım cinim.
Ya Instagram ya da Facebook falan kullanmadıkları için bilemiyorum var mı.
Ve son gönderileri altı yıl önce olduğu için Sahile geldik. Şimdi buradan dümdüz sol tarafa doğru yürüyeceğiz. Tur tekneleri var tabi. Olmazsa olmaz. Şu bisiklet yolları, şurada gördüğünüz. Bu adanın etrafında bisikletle dolaşabiliyorsunuz diyorlar ama bence Kos merkez haricinde bisiklet sürmek için bir yol göremedim ben. Sadece merkeze takılıyorsunuz işte. Her yerde böyle bisikletler var. Günlük kiralayabiliyorsunuz. Fiyatları çok pahalı olmasa gerek. on euro falandır bence günlük maksimum.
Evet. Burası Yalıkavak Marina'ymış.
<laughs>
Şaka. Şu ileride Blue Star Ferries var. Ender Akkuş size onu anlatacak.
Evet.
Evet, anlat abla.
İşte abi o feribot otobüsleri içeriyor, arabaları içeriyor. <laughs> İtalya'dan falan geliyor genelde böyle. Yunanistan'dan işte uzak yerlerden. Feribotlarla işte anladın mı?
Biz de öyle bir şeyle gelmeyi planlıyorduk ama pahalıydı. O yüzden dedik uçakla devam.
Aynen. İçinde odalar falan var, kalabiliyorsun, konaklayabiliyorsun.
Hmm, bir gece konaklayacaksın işte.
Güzel. Aynen.
Şey değil ama. Kruz gemisi değil.
Yok yok değil.
Annem sen bu bilgileri nereden öğreniyorsun böyle ya?
Ecrin'im yani bilete bakarken bakmıştım, bulmuştum bu bilgileri.
Denizin olduğu yerler güzel oluyor işte. Ne yapacaksın ki?
Acaba burada marina ücretleri ne kadar?
<laughs> Ender Akkuş gelecekteki teknesi için marina araştırmalarına girdi.
Gemi bağlama. <laughs>
Araba aldıktan sonra araba satın almanın arabaya bakmaktan daha kolay olduğunu fark etmiştik.
Evet.
O yüzden tekne konusunda da aynısı olacağından emin olduğumuz için bir teknemiz olsa mesela ne kadar masraf olur falan diye baktık. Bazı marinalar yıllık on beş bin euro, dolar, euro falan istiyorlarmış.
Aynen, dolar, euro.
Sadece teknenizi orada bırakmanız için. Artık bunlar hangi marinalar?
Yani bilmiyoruz.
Ne hakla istiyorlar? Bilmiyorum.
Satın almak kolay ama devamı zor yani.
Her şeyde olduğu gibi diyelim yani. Evi de satın almak. Yani kolay değil ama ay bok vardı.
Evet. Yani evi satın almak daha mantıklı çünkü evin işletim ücreti çok fazla yok.
Ama yine de tadilat, bakım.
Evet. Gel. Follow me.
Feribota buradan bindik. Şu bak Achilleas yazan yerin yanından giriyorsunuz. Oradan Türkiye'ye giden feribotlara biniyorsunuz. Check-in mekin de yapıyorsunuz.
Buradan girmeyin. Burası değil.
Biz şuradan girdik.
<laughs> İlerisi.
<laughs> Allah'ım o gün bulamadık bir türlü. Kos merkezde deniz böyle.
Kötü bence. Dalgalı.
Oha bak karşısı Akyarlar şurası.
Karşısı Bodrum Akyarlar'mış. Hani Datça'ydı orası?
Ya abi orası kuzeydeyiz.
He doğru, şu an Kos'tayız. Tam, tam kusura bakmayın arkadaşlar, kafam karışmış. Şu da feribot, içine tırlar biniyormuş.
Ben de Ender Akkuş.
Şimdi nerede yemek yesek diye bakıyoruz. Şu tarafta şöyle denize karşı yesek güzel olur diye düşündük ama birazdan da hava kararacak.
Bakayım.
Oturduk şimdi. Başlangıçlarımız geldi. Tatilde böyle değişik salatalar denemeyi çok seviyorum. <laughs> Bu da her yerde gördüğüm çıtır feta. Susamlı ve ballı olmalıydı. Susam yok.
Üzerinde <laughs> Ana yemekler de benden olsun.
Bilmiyorum.
Yemekler geldi. Ben karışık ızgara tabağı sipariş ettim. Yani porsiyonlar küçük.
Dün yediğimiz yere göre bayağı küçük.
Evet, burada da levrek var.
Ben de düşünmüştüm deniz kenarına ama fiyatlar nasıl, normal, uygun hatta diye.
Aha, aha. Küçük geldi. <laughs> Bu salatayı da ben gömeceğim. Hmm. O zaman bize afiyet olsun.
Şu köşeden dondurma aldık, iki top. Topları inanılmaz büyük. İki top beş euro. Bir de bu külahtan alırsanız külah ekstra bir euro.
Yani nereye baksam haritadan, Apple haritalardan açıyorum ve yorumlarına bakıyorum. Genelde Türk illa oluyor. Onların yorumlarına güvenerek geliyorum. Şu külahı da alayım da yiyeyim. Tadı nasıl acaba?
Sevdim ben de. Ama tek top tek kişiye yeter yani.
O yüzden iki kişiyiz. <laughs> Güzelmişsin abi.
Ağaç ne kadar güzel duruyor. E bir çıksana ya.
Of, giderken bir buçuk saat sürmüştü. Ve şu anda da daha yarım saat yolumuz var. Bir saattir yoldayız. Fenalık geçireceğim. Midem bulanıyor. Sinirlerim çok bozuk. Bu kadar bir buçuk saat, bir buçuk saat, üç saat yolda geçireceğimizi bilseydim gitmeyebilirdim yani. Takılırdım Kefalos'ta, ne olacaktı ya. So sad.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gemi benden Ecrin'ime aslında bir hediye. Bugün onun erken doğum gününü kutluyoruz. Gemiye böyle bir çıkartma yapmasını istedim çocuklardan. Getiriyorlar. Birazdan bizi alacaklar şimdi tekneye. Detayları konuşacağız.
Sonra Almanya'ya bu tekneyle mi gideceğiz?
Yok, havalimanına bırakacaklar bizi.
Ee, güzel bir gün başlangıcı oluyor. Geldik, yine aynı yere kurulduk. Saat altıya kadar buradayız. Kitabımızı okuyacağız. Sonra bir ara yemek yemeye gideriz. Çantalarımız da yanımızda, gösteriyorum hemen. Sırt çantaları, yastıklar.
İkisi.
Bugün yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş. Tatilimizin son günü, akşam saat sekizde uçağımız var. Tatil vallahi güzeldi. Bodrum'u da sevdim. Burayı da sevdim. Bu akşam çocuklarımı göreceğim. O yüzden de çok mutluyum.
Şuna bak oğlum. Kaç tane pencere var.
Saat on dört ve tatilimizin son gününde ikinci kitabımı bitirmiş bulunmaktayım. İlk kitabım Siddhartha'ydı, Hermann Hesse'den. Şu. İkinci kitabım da Oz Büyücüsü'ydü. <laughs> Biz onu normal roman diye aldık. Masal kitabıymış, çocuk kitabıymış. Güzeldi. Onu da bitirdik. Şimdi ben üçüncü kitabıma başlıyorum. Bunu da bir tezden ayrılmadan önce kitapçı abiden almıştık. Bakalım bunu kaç günde bitireceğim. Deniz kenarında böyle malak gibi yatarken kitap okumak çok zevkli bir şeymiş. Her zaman yapmak isterdim ama elimde kitabım olmuyordu ya da almıyordum, bilmiyorum. Artık ben de sahilde kitap okuyan insanlardan biriyim.
Aman Allah'ım.
Çok iyi. Geldiğimiz saatten beri güneşin yönü çok sık değişti. O yüzden şezlongumu sürekli değiştirmek zorunda kaldım. Şu an güneşin altına teslim olmuş durumda. Bunu gölgeye çektik. Gölgenin de yönü çok bir değişik. Şimdi burada ikimiz takılıyoruz. Biraz daha kitap okuyacağız. Sonra bir kez denize gireriz. Yani deniz berrak olunca kıyıda oturup denizi izlemek de çok zevkli.
Sırtında bir şey var, sırtında bir şey var.
Kuyruğu niye geliyor şöyle? Evet, Ecrin Milano Moda Haftası'ndan Yunanistan'a tatile geldi. Şu anda merkez otobüs durağındayız. Çantalarımızı sermişiz. Şurada paket yemeğimiz var. Ben yine her zamanki gibi açgözlülük yapıp fazladan aldım ama yiyemedim. Paket yaptırdık o yüzden. Vlogu burada kapatabiliriz.
Aynen, vlogu burada kapatabiliriz. Küçücük bir havaalanı var zaten. Havaalanını göstermek istedim. Şu French Bakery yazan yerin ürünleri çok hoşuma gitti ama tok geldik buraya, o yüzden yiyemeyeceğiz. Ama size bir göstereyim. Aç olsaydım buradan bir şeyler yemek isterdim. Oraya gideceğiz, uçak alanına gideceğiz, uçağa bineceğiz, edeceğiz derken kalabalıkta çekemeyiz muhtemelen. Vlogumuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım siz de bizim kadar eğlenceli ve huzurlu bir tatili hissetmişsinizdir izlerken. Bir sonraki vlogumuzda görüşürüz. Bye.